Değerli dostlar, hepinize saygılar, sevgiler. Bildiğiniz üzere son günlerin bir numaralı gündem konusu olan e, şu an bulunduğum Esenyurt ve Esenyurt Belediyesi. Arkamda gördüğün, görmüş olacağınız bina Esenyurt Belediyesi'ne ait. E, süreci kısaca bir özet geçecek olursak, Esenyurt Belediyesi Başkanı Profesör Doktor Ahmet Özer e, otuz Ekim'de sabah sıfır beş otuz sıralarında evine yapılan şafak operasyonuyla P K K K C K e, örgüt üyeliği suçuyla gözaltına alınmıştı. Ardından tutuklanmış ve akabinde belediye başkanlığına İçişleri Bakanlığı kararı ile Vali Yardımcısı Can Aksoy kayyum olarak atanmıştı. Karara protesto olarak Perşembe günü Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, DEM Parti Eş Genel Başkanı, Türkiye İşçi Partisi, Emekçi Partisi, Saadet ve Gelecek ve Deva partilerinden oluşan isimler Esenyurt Cumhuriyet Meydanı'nda büyük bir miting gerçekleştirmiş ve olayı protesto etmişlerdi. Ee, belediye önünde ve çevresinde her ne kadar küçük çaplı protestolar yaşansa da kolluk kuvvetleri izin vermiyor tabii. Şu an biz de meydan dışında, bariyerler dışında açıklama yapıyoruz. Dolayısıyla Esenyurt Belediyesi önünde durum şu an stabil gibi gözüküyor. Bir diğer durum olan e, küresel anlamda gündeme gelecek olursak, bildiğiniz üzere beş Kasım'da tüm dünyayı etkileyecek potansiyelde olan Amerika Birleşik Devletleri başkanlık seçimleri gerçekleştirilecek. Önceki dönem Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump tekrar aday olmuş. Mevcut Başkan Biden ise adaylıktan çekilmiş ve yerine aday olarak Başkan Yardımcısı Kamala Harris'i göstermişti. İki adayın son üç aydır kıran kırana süren seçim maratonunda adayların kaderini belirleyecek salıncak eyaletler mevcut. Tabii böyle bir durumda insan kimin kazanacağını kestiremiyor. Salıncak eyaletler şöyle ki seçimde daha fazla koltuğa ve seçmene sahip yerler. Yani misal Pennsylvania, Kaliforniya, New Jersey, Arizona, Michigan gibi eyaletler seçimin kazananını belirleyecek güçte yerler. Ee, her ne kadar e, durum şu an Donald Trump cephesi lehine oluyormuş gibi gözükse de demokratların adayı e, Kamala Harris anketlerde bir iki puan önde gözüküyor. Ama şunu unutmalıyız ki Amerika Birleşik Devletleri başkanlık seçimlerinde yüzdeliğin bir önemi olmuyor değerli dostlar. Yani seçim işleyişi biraz farklı orada. E, genelde seçimi belirleyen şey kazanılan seçmen sayısı ve oy oluyor. Cumhuriyetçilerin adayı Donald Trump e, bu konuda biraz daha avantajlı gözüküyor. Çünkü yüzdelik olarak geride, Kamala Harris yüzdelik olarak önde.
Ama Donald Trump'ın seçmen sayısı bakımından matematiksel bir üstünlüğe sahip olduğunu söyleyebiliriz. Ee, mesela iki bin on altı seçimlerinde yine aynen, e, Amerika Birleşik Devletleri iki bin on altı başkanlık seçimlerinde Demokratların adayı Hillary Clinton Donald Trump'a karşı daha fazla oy almış. Yüzde elli ikiye kırk sekiz oranla. Ee, ama, e, ancak Seçiciler Kurulu'nda iki yüz yirmi yediye üç yüz dört üstünlük sağlayan Trump tarafı seçimi kazanmıştı ve yemin ederek, e, Amerika Birleşik Devletleri Başkanlığı'na iki bin on yedi, iki bin on altı itibariyle iki bin yirmiye kadar başlamıştı. Yani tam olarak iki gün sonra beş Kasım'da gerçekleşecek olan seçimde böyle bir sonuç bekliyoruz diyebiliriz. Ee, Başkan Biden, e, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden Temmuz ayında yaptığı bir açıklamayla, Temmuz-Ağustos aylarında yaptığı bir açıklamayla, e, adaylıktan çekilmiş ve yerine, e, Başkan Yardımcısı Kamala Harris'in aday olmasını istemiş ve ilan etmişti. E, akabinde Donald Trump, Kamala Harris'in böyle bir, e, adaylığa elverişli olmadığını söylemiş, kendini bir avantajlı konuma koyarak başkanlığın, başkanlık seçimini kazanacağına garanti vermişti. Şu an anketlerde Kamala Harris bir iki puan önde gözüküyor. Ama dediğim gibi Amerika Birleşik Devletleri'nde seçim işleyişi bizimkilerden farklı bir türde olabiliyor. Yüzdelik olarak önde olan aday genelde kaybeden oluyor. Çünkü matematiksel olarak az önce bahsettiğim salıncak, e, eyaletler Michigan, New Jersey, New York, Washington D C, e, Arizona, Kuzey ve Güney Kaliforniyalarda seçmen sayısı ve koltuk sayısını arttıran aday seçimi kazanan kişi oluyor. beş Kasım'da biz de sizlerle beraber seçim sürecini, Amerika Birleşik Devletleri'ni küresel çapta etkileyecek olan bu seçimi takip edeceğiz ve seçim sonuçlarını sizler için tekrar bir video halinde yayınlayacağız. Sevgiler, saygılar.